Evet, hepinize merhabalar gençler. Nasılsınız, iyi misiniz? Hemen bu seneki serimize başlıyoruz. MK Tasarım Akademi'den hepinize sevgilerimizi sunuyoruz. Evet, farklı içeriklerle bu senede devam edeceğiz Allah izin verirse. Videoları takip edip beğenebilirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. Size bırakıyoruz diyoruz ve başlıyoruz. Bilim. Bilim nedir abi? Bilim. Tamam. Yaşadığımız dünyayı ve evreni tanımak için yapılan çalışmalar abi. Bilim neymiş? Yaşadığımız dünyayı ve evreni tanımak için yaşadığımız dünyayı ve evreni tanımak için yapılan çalışmalar. Çalışmalar ne diyoruz? Bilim diyoruz. Güzel. Mesela değil mi? Bilimde farklı dallar var. Onlardan mesela ne? Biyoloji. Biyoloji ne mesela? Örneğin biliyorsunuz zaten. Biyoloji neyle alakalı? Canlı varlıklarla alakalı değil mi? Canlı varlıklar. Yani biyo, canlı, loji, bilim demek. Canlı bilimi yani kısacası. Değil mi? Canlı bilimi demek. Güzel. Peki kimya ne? Kimya ne? Maddenin ne yapıyor? Yapısal özellikleriyle ilgili değil mi? Maddenin yapısal özellikleriyle ilgili. Yapısal özellikleri ile ilgilidir kimya. Güzel, güzel. Fizik ne abi? Fizik. Fizik genel olarak maddenin özellikleri ve bunlarla ilgili. Aslına bakarsan daha geniş bir tanımda sunarsak fizik madde ve enerji arasındaki etkileşimleri inceliyor. Tamam, madde ve enerji arasındaki etkileşimleri inceleyen bilim dalıdır sevgili gençler. Tabii bizim ana konumuz tabii ki etkileşim. Ana konumuz fizik olacak. Tabii diğer şeylerden de bahsedeceğiz. Bilimsel şeylerden, efendim gerekirse kuantum fiziğinden ve diğer bilimsel çalışmalardan ve gündemden de bahsedeceğiz. İşte ChatGPT olsun ya da uzaydaki NASA araştırmalar olsun. Genel böyle sizler için bilimsel dergilerden, makalelerden, efendime söyleyeyim web sitelerinden, resmi web sitelerinden elde ettiğimiz bilgileri elimizden geldiği kadar sizlere sunmaya çalışacağız. Bir sunum edasıyla, yine bir ders edasıyla anlatmaya çalışacağız. Sevgili gençler ve şey diyelim, genç kalanlar diyelim. Çünkü biliyoruz ki bizleri <laughs> yani öğrencilerden ziyade veliler de takip ettiklerini biz biliyoruz. Evet.
Şimdi fizik tamam, madde ve enerji arasındaki ilişki inceliyor değil mi? Bunu anlıyoruz. Peki fizik neyle uğraşmaz? Mesela bize YKS'de dese ki metafizik dese, metafizik fizikle alakalı bir şey mi diye sorsa hayır abi. Metafizik ruhlar alemi demek sevgili gençler. Ruhlar alemi demek, fizik ötesi olaylar demek, fizikle hiçbir ve hiçbir alakası yoktur. Tamam mı? Peki sana derlerse ki sorularda derlerse ki bilim her soruya cevap verir derse, abi bilim her soruya cevap vermez. Değil mi? Bilim her soruya cevap verebilecek durumda olmuyor. Bilimsel gelişmeler var. Bilim açık. Bilimin önü açık. Bilim gittikçe ne yapıyor? Gelişiyor. Bununla beraber teknoloji de ne yapıyor? Gelişiyor. Tabii bilim yapmak için bazı şeyler önemli. Nedir? Bilimsel bilgiyi ne yapacaksın? Deney yaparak ulaşacaksın. Peki mesela deneyle alakalı enteresan bir şey söyleyeceğim size ve soruda çıkacak. İlla ben bir deney yapabilmem için laboratuvar ortamına ihtiyaç var mı? Yani bir laboratuvarda efendime söyleyeyim deney tüpleri, düzenekler falan olması gerekiyor mu? Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Düşünce deneyi diye bir şey var sevgili gençler. Bunu yapan en önemli kişilerden birisi kimdir? Einstein'dır. Einstein. Tamam mı? Einstein ne yapıyor? Düşünce deneyi yapıyor. Tek sorusu şuydu. Einstein masa başında otururken şunu düşündü sadece. Dedi ki ben ışıktan hızlı gidersem ne olur? Ben ışıktan hızlı gidersem ne olur? Dersem ne olur diye sordu kendine. Tamam mı? Ne yaptı? Bir düşünce deneyi yaptı. Kuantum fiziğinin temellerini attı. Hatta en önemli varsayımlardan bir tanesi nedir? E eşittir mc karedir. Meşhurdur kendisi. Tabii düşünce deneyi yaparsın, düşünce deneyi yaparsın, düşünce deneyi şeklinde yaparsın. Bir de ne yapabilirsin? Laboratuvar ortamında zaten yapabilirsin sevgili gençler. Tabii ki bilimde gözlem ve deney kadar matematik ve rasyonel düşüncenin de önemi var mıdır? Tabii ki vardır. Yani matematik kullanabilirsin. Matematik bir bilim değildir. Matematik bir bilimin dilidir. Matematikçiler bana kızmasın. Matematik bilimin dilidir. Tamam mı? Dildir yani. Ne o dil sayesinde, matematik sayesinde ne yaparsın? Bilim yaparsın. İleri fizikte, ileri kimyada, değil mi? İleri araştırmalarda hep matematiksel temellere dayandırırsın. Yani matematiksel temellere dayandırırsın kastım oradaki onu işlersin. Limit, türev, integral, özel tanımlı fonksiyon, süreklilik gibi matematiksel dillerle bilimi ne yaparsın? Yaparsın. Peki bilimde yaratıcılık önemli midir? Bilim yaparken yaratıcılık önemli midir? Elbette ki önemlidir ya. Yani yaratıcılık olmadan bilim olur mu? Düşünmeden bilim olur mu? Şu anki teknolojik ihtiyaçlar, teknolojik durumların tamamı neyle? Yaratıcılıkla ortaya çıkmıştır. Peki Tüm araştırmalarda tabii ki tek bir bilimsel, yani tek bir bilimsel yöntem kullanılmaz. Bunlardan en önemlisi, mesela en önemlisinden kastım, örnek veriyorum. Ortak alanlar vardır mesela, nedir? Fiziko-kimya. Fiziko-kimya. Nedir? Fiziko-kimya. Fizikle kimyanın ortak alanıdır. Tamam mı? Yani ortak bir çalışma. Mesela ne var? Biyofizik. Biyofizik. Nedir abi? Adı üzerine değil mi? Açık. Biyoloji ile fiziğin ortak alanıdır diye düşünebilirsin. Değil mi? Mesela ne var? Biyokimya var bak. Biyokimya. Biyokimya ne? Biyoloji ile kimyanın mesela, değil mi? Biyoloji ile kimyanın sevgili gençler ortak alanıdır diye düşünebilirsin. Fizik maddi evren dışında hiçbir şeyle ilgilenmez. Tamam mı? Maddenin var olmasından önce olan olaylarla ilgilenmez. Teolojik dini ile ilgilenmez ve metafizik ile ilgilenmez diye söyleyebiliriz. Değil mi? Fiziğin biraz önce bahsettiğim gibi diğer disiplinlerle ilişkisi var. Kimya ile ilişkisi var, biyoloji ile ilişkisi var. Biyolojide gözün yapısını anlamada, çünkü biyoloji ne yapar? Gözün yapısında gözün kırılması, yani ışın kırılması, gözün kırılması, göz kırılmıyor tabii. Işın kırılması, görme olayları, işte bitkilerin renklerini algılama, değil mi? Fizikle alakalı. Kimyada bileşik oluşumunu, atomlar ve moleküller arasındaki oluşumları açıklamada. Coğrafyada alçak basınç, yüksek basınç mesela, değil mi? Coğrafyada alçak basınç, yüksek basınç olayları var. Onları açıklamada yine ne kullanılıyor? Fizik kullanılabilir. Tıpta mesela, tıpta röntgen, ultrason, MR, tomografi gibi açıklamalar, bunların zaten doğuşu fizikçilerden olmuştur. Bunları açıklamada kullanılabilir sevgili gençler. Mühendislik alanında tabii ki mühendislikte de fizik kullanılır. Bunlardan bir tanesini inşaat mühendisi. İnşaatta inşaat mühendisi olanlar görecektir. Ne görecek? Statik fizik, statik, bina statiği, statik dersleri görecek. Tabii ki fizikle alakalıdır. Sanatta da fizik vardır. Sanatta nasıl fizik vardır sevgili gençler? Perspektif, değil mi? Perspektif olayı vardır. Bu da fizikle alakalıdır. Hatta nedir? Renkler mesela, renklerin oluşumu, yine fizik olayları, ondan sonra fotoğraf çekimi, resim, bunlar da fizik geçer. Spor alanında spor malzemelerinin yapımında kullanılır. Değil mi? Mesela ter tutmayan kumaşlar ne? Nanoteknoloji ürünüdür. Fizikle alakalıdır. Islanmayan mayolar nanoteknoloji ürünüdür. Fizikle alakalıdır diye düşünebiliriz. Arkeolojide mesela, arkeolojide fizik kullanılır sevgili gençler. Özellikle nükleer fizik, fiziğin alt alanlarından bir tanesi olan nükleer fizik, yaş tayini yaparken, yani onun bir arkeolojik maddenin yaş tayini yaparken ne yapıyor?
Fizik kullanıyor. Astronomide gök cisimlerin incelenmesinde, değil mi? Gök cisimlerin hareketinde, güneşin hareketi, dünyanın güneş etrafında hareketi, ayın hareketi, yani gök cisimlerin hareketinde yine fizik kullanılıyor. Ne var burada? Mesela kütle çekim kanunu var, değil mi? Kepler kanunları var, değil mi? Alanlar teorisi, periyotlar teorisi, bunları ileriki konularda, ileriki derslerde bahsedeceğiz. Matematikte tabii ki matematikte fizikle alakalı olduğunu daha önce söylemiştik sevgili gençler. Ve ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Bilim Araştırma Merkezi'nden bahsediyorum. Kısa keseceğiz. Kısa videolar çekiyoruz. Bildiğiniz gibi sizleri sıkmak istemiyoruz. Bilim Araştırma Merkezlerinden bahsedelim ve yavaştan videomuzu ne yapalım sevgili gençler? Bitirelim. Bilim Araştırma Merkezleri neler? Sevgili gençler, Bilim Araştırma Merkezleri. Tabii ki sizleri yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda buluşalım sevgili gençler. Yorumlara cevap veriyoruz. Yorumlarınızı inceliyoruz. Beğenilerinizi çok seviyoruz. Çok hoşumuza gidiyor. Bize daha çok heyecan veriyor. Sizlere daha fazla katkı sağlamak istiyoruz. Bu yüzden yorumlarda buluşalım diyorum sevgili gençler. Bilim araştırma merkezlerinden Türkiye'de bulunan, tabii ki hepimizin bilmiş olduğu ne var? TÜBİTAK var. Nedir bunun açılımı? TÜBİTAK'ın açılımı nedir sevgili gençler? Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Nedir bu? TÜBİTAK. Kuruluş yılı 1963. Bize pek soruda sormazlar kuruluş yılını ama ben gene yazayım. 1963 yılında kuruldu. Peki TÜBİTAK'ın amaçları ne? Bilim ve teknolojiyi teşvik eder mi? Evet. Bilim ve teknolojiye yönlendirir mi? Evet. Bilimi popülerleştirmeyi amaçlar mı? Evet. Değil mi? Kesinlikle. Bunun TÜBİTAK'ın neyi vardır? Bunların bu amaçları vardır. Türk bilim insanlarının Avrupa ve uluslararası kuruluşlar tarafından düzenlenen etkinliklere katılımı sağlar mı? Evet, değil mi? Kesinlikle. Bu etkinlikleri izler mi? Evet. Duyurur mu? Değil mi? Yapılan bilimsel çalışma etkinliklerini duyurur mu? Evettir. Kesinlikle cevabımız evettir. Merkezi tabii ki Ankara'da şu anda. TÜBİTAK Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu nerede? Türkiye'de tabii. T'den hatırla, Türkiye'de. Bir diğer kurum ne var? TAEK var. Yalnız TAEK şu anda tabii müfredatta olup olmadığı tartışıldığı için. Çünkü TAEK kapatılıp ne yaptı? NDK oldu. Tamam mı? TENMAK oldu. TENMAK oldu sevgili gençler. Dolayısıyla yeni sorularda Türkiye ben gene yazayım bunu. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu yine bilin ama yeni sorularda TENMAK karşımıza çıkacaktır. Türkiye Nükleer Araştırma Kurumu diye düşünebilirsiniz. NDK Türkiye Nükleer Düzenleme Kurumu, tamam mı? NDK ya da TENMAK şeklinde ne yapmışlardır? TAEK güncellemiştir isimlerini. Anlaşıyoruz değil mi burada?
Atom enerjisinin başlangıç çalışma amaçlarından, yani bir atomla alakalı nükleerle ilgili araştırmaları NDK, TAM, TENMAK ya da eski adıyla TAEK ne yapar? İlgilenir. Yeri nerededir sevgili gençler bunların? Türkiye'dedir. Türkiye'dedir. Bir diğer kurumumuz ne? Aselsan. Aselsan. Sen bence bunu da biliyorsun. Birçok şey biliyorsun ama ben sana hatırlatıyorum. Askeri, elektronik sanayi. Tamam, askeri elektronik sanayi. Nerede bu? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ihtiyaçlarını milli özgün çalışmalar olarak karşılanması değil mi? Yani askeri adı üzerine askeri elektronik sanayi zaten biliyoruz. Günümüzde Aselsan'ın çok ciddi çalışmaları var. İHA'lar, SİHA'lar olsun, efendime söyleyeyim roketler olsun, değil mi? İnsansız araçlar olsun ve savunmada çok büyük katkıları var. Türkiye'de ve dünyada da geçerliliği olan bir kurum ihracatta yapmaya başladı biliyorsunuz. Aselsan'a sorular sorar mı? Sorar. Yeri neresi? Tabii ki Türkiye abi. Türkiye. Güzel. Teknolojik çözümlerle güvenildiği ve barışı sağlama adına hizmet etmektedir diyor. Bak, teknolojik çözümlerle güvenliği ve barışı sağlamak adına hizmet vermektedir. Tabii ki sen askeri olayları sadece savaş olarak düşünme. Barışın da en büyük etkenlerinden bir tanesi nedir? Savunmadır sevgili gençler. Peki bunlar nerede? TÜBİTAK, TAEK, diğer adı NDK TENMAK, Aselsan. Bunlar nerede gençler? Bunlar söylediğimiz gibi nerede? Türkiye'de. Türkiye'de. Evet, Türkiye'de. Peki yurt dışındakiler neler? Yurt dışındaki bilimsel araştırma merkezleri. Bilimsel araştırma merkezleri neler? Merkezleri. Evet, yurt dışındaki. Hemen buna geçmeden önce tabii ki arada bir söylemem gereken <laughs> şey var. Nedir? MK Tasarım Akademi'ye katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kanalımızı beğenip abone olup tavsiye ederseniz çok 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 seviniriz. Yorumlarda buluşalım diyoruz. Yurt dışındaki bilimsel araştırma merkezleri sevgili gençler CERN. CERN. Nedir? Açılımı nedir? Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. CERN. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi. Araştırma Merkezi. Videomuzu bu şekilde yazılı bir şekilde insanların hoşuna gitti. Yazarak, tahta yazarak gibi bir böyle bir etkileşim olduğunu hoşuna gitti. Dolayısıyla biz de videolarımızı bu şekilde çekmeye karar verdik değerli arkadaşlar. Uzun bir çalışmadan sonra PDF formatında ya da hazırlanmış formattaki Yazılar da tabii ki olabilir. O yönde de çalışmalarımız elbette olacak, oluyor, devam ediyor. Ancak daha çok böyle yazarak, böyle etkileşim halindeki şeylerden insanların daha çok hoşuna gittiğini fark ettik. Özellikle böyle yazmalı, çizmeli, şekilli sorularda mesela sınıfta da dersleri bu şekilde açıklıyoruz ve anlatıyoruz. Mümkün olduğu kadar akıllı tahtayı kullanmaktan bazen kaçınıyoruz. Çünkü akıllı tahta gerçekten yüzeysel bırakıyor. Ama çizdiğimiz zaman, öğrencinin karşısına çizdiğimiz zaman, insanların karşısında kalemle böyle çizdiğin zaman ne yapıyor? Daha etkileyici olduğunu düşünüyoruz. Sevgili gençler, yüce kitabımız ki Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Ne diyor? Kalemle belleten diyor. Kalemle belleten Rabbin çok büyük sahibi, kerem sahibidir diyor sevgili gençler. Ona da açıp bakarsınız diye düşünüyorum. CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi değil mi? CERN Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi 1954'te kurulmuş. İsviçre ve Fransa'da sınırında yer alıyor. İsviçre ve Fransa sınırında yer alıyor. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır diyor. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır diyor. CERN'de yürütülen araştırmaların esas amacı, CERN'de yürütülen araştırmaların esas amacı maddenin yapısını, maddeyi bir arada tutan kuvvetleri. Yani CERN nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle bir hızlandırıcı. Şöyle büyük kilometrelerce, bir de konuşsam çok güzel olacak. Kilometrelerce uzunluğundaki bir ne var? Tünel var. Tünelde ne yapıyor? Parçacıkları çarpıştırıyorlar sevgili gençler. Parçacıkları çarpıştırıyorlar. Hızlandırıyorlar. Değil mi? Hızlandırıcı laboratuvar. Bunun yarıçapı bilmem kaç bin kilometre. Parçacıkları çarpıştırıyor. Atom altı parçacıkları ne yapıyorlar sevgili gençler? Buluyorlar. CERN nerede? Avrupa'da, yurt dışındaki araştırma merkezlerinden. Yurt dışındaki araştırma merkezlerinden bir diğeri NASA. NASA. National Assembly Space Agency diye geçiyor. Amerika Havacılık ve Uzay Dairesi. Amerika Havacılık ve Uzay Dairesi. Neresi abi burası? NASA. ABD'nin uzay programı çalışmalarında değil mi sorumlu olan Amerika'daki uzay, zaten çok bildiğimiz bir kurum. Bir diğer kurumlardan bir tanesi nedir? ESA. ESA Avrupa Uzay Ajansı. Avrupa Uzay Ajansı nedir? ESA. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak için 1975 yılında Fransa'da kurulmuştur. Tamam mı? Yeri Fransa. Bunu sormazlar. Sen sadece neyi bil? Neyi bil sevgili genç? Avrupa'da olduğunu bil. CERN, NASA, ESA. Güzel. Diyoruz. Ve hemen Bunlar tamamsa hemen kısa bir tekrar bak. Türkiye'dekiler belli. TÜBİTAK, TAEK, diğer adı NDK, TEMBAK, yeni adı daha doğrusu. Aselsan, Avrupa'dakiler CERN, NASA, ESA şeklinde kafana kodladın. Ve son olarak bilim etiğinden bahsediyorum. Bilim etiğinden bahsediyorum ve bitiriyorum. Bilim etiği. Etik nedir abi? Etik ahlak kurallarının tümüdür. Ahlak kurallarının tümüdür. Kurallarının tümüne ne deniyor? Etik deniyor. Anlaşıyor muyuz? Bunları arada yazıyorum bakın. Bana kızmayın. Çünkü ne yapacağız? Videoları koruma altına alıyoruz. Bilim etiği ahlak kurallarının tümüdür diyor. Tamam. Ahlak kurallarının tümü. Etik nasıl yani? Etik kişiler değil mi? Etik değerlere sahip kişiler ne olacak? Güvenilir olacak, dürüst olacak, saygılı olacak, tarafsız olacak değil mi? Güvenilir olacak, dürüst olacak, saygılı olacak. Yazayım bunları. Günümüzdeki önemli kavramlardan bir tanesi. Değil mi? Güvenilir, dürüst, dürüst olacağız. Efendime söyleyeyim. Saygılı olacağız. Saygılı olacağız. Arkadaşlar sevmesek de saygılı olacağız. Herkes birbirine saygı göstermek zorunda. Sevmek, sevsek tabii ki daha güzel olur. İnsanlar birbirini sevmeli. Saygı en büyük çizgimiz abi. Bir insanlar birbirine saygılı olacak arkadaşlar. Ne olacak? Tarafsız. Tarafsız olacak bir de, tarafsız. Yani ne demek istiyoruz? Örnek veriyorum, ben bir kitap yazdım. Bir kitap yazdım. Başlığını attım. Kitaba yıllarca emek verdim. Bir başkası aldı kitabı devşirdi. Dedi ki kendi ismini yazdı kitaba. Etik bir davranış olur mu? Hayır. Ne olur? İntihal olur. İntihal. Yani çalma çırpma olur sevgili gençler. İntihal. İntihal olur. Çalma çırpma olur. Dolayısıyla etik kurallara da ne yapacağız? Bilimde de dikkat edeceğiz. Yani başkasının projesini, fikrini alıp da ben yaptım, ben ettim demeyeceğiz. Özgün olacağız. Kendimiz yapacağız. Ne yapacağız? Sıra dışı olacağız diyorum. Sevgili gençler, buradaki bugünkü bu videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarda buluşalım. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.